Birlik Game toplumundan herkese merhaba arkadaşlar. İlk mod videomuzda karşınızdayız. Ormancılıkla alakalı bir mod olacak. Görmüş olduğunuz gibi traktörümüz Ursus. Önünde de BRUKS yazılı bir alet takılı. Bununla talaş yapmak isteyen arkadaşlar var oyunda. Bundan para kazanmak isteyenler var. Onlara büyük bir yardım olacak bunun. Nereden alındığını gösterelim öncelikle. Mağazamıza giriyorsunuz. Modu yükledikten sonra mod klasörüne geliyorsunuz. Kategoriler bölümünden ormancılık ekipmanları yazıyor. Ona çift tıkladığınızda burada çıkıyor Dynamics diye. Dynamics'in e, en büyük özelliği ne gereği yok. Onu söyleyelim. Hiçbir şekilde kesmiyorsunuz. Ben bunu yabancı bir siteden buldum. Türkçesi yoktu ya da Türkiye'de bir yayını yoktu. Göremedim. Çok basit arkadaşlar. Öncelikle O'ya basıyorsunuz. E, silaj yaptığınız alet gibi borusu açılarak e, romork takibi yapıyor. O dönüyor. Ondan sonra basıyorsunuz. Ön ağız açılıyor. Ondan sonra bu şekilde kullanıyorum ben genellikle. Yüksekte ağacı kestikten sonra basarak üstüne indirmeyi tercih ediyorum. Ama talaş konusunda çok iyi. Ağaç seçmiyor. Bir ağaçta illa şu olsun bu olsun yok. Onun e, bilgisini vermiş olayım. B'ye bastığınızda çalışıyor gördüğünüz gibi. Eğime göre ağacın kökünü dahi alıyor. Şu şekilde göstereceğim ben size. Şöyle hafif hafif yanaşalım. Yanaşmanızın pek önemi yok ama çarpmak istemiyorsanız adam akıllı yanaşmakta fayda var. Yanaşıyorsunuz bu şekilde, gördüğünüz talaşı. Şöyle yapacağım. Ağacı görün. Birazdan göremeyeceksiniz. Yok edecek. Gerçekten yok ediyor. Hani talaşçı işiyle uğraşmak isteyenlere birebir. Görüyorsunuz yirmi sekiz bin yedi yüz dokuz e, litre talaşımız oldu. Bu yüksekte demiştim. Bu şekildeyken V'ye bastığınızda da onu kese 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 iniyor aşağıya. Ve eğime göre o kökü yok edebiliyor. Bunun böyle bir güzelliği var. Mesela şu karşımızdaki ağaçta da deneyelim tekrardan. Ama şöyle bir durum var. Bu ağaç e, budaklarını, köklerini daha doğrusu kesmezseniz kırılabiliyor aracınız. Yanda girebiliyoruz. Romorkumuzu görüyorsunuz. Yarımdan biraz fazla dolu. Gördüğünüz gibi hemen doldurdu. otuz iki binle tamam etti. Daha fazla alırdı aslında ama romorkumuz ufak olduğu için.
Dediğim gibi e, mod klasöründeki fiyatı elli beş bin. Ben genellikle bu tip romork kullanıyorum ama e, size kalmış nasıl bir mod kullanacağınız, nasıl bir romork kullanacağınız, modlu romork ya da modsuz romork fark etmiyor. Ya da e, şu aleti kullanarak, bir saniye, şu aleti kullanarak, iki tekerli kullanarak tır dorsesi de takabilirsiniz aracınıza. O da işinizi görür. Onu söyleyeyim. Yeni mod tanıtımları, yeni mod e, gösterileriyle, çünkü daha güzel e, modlar olacak ki gösteri niteliğinde karşınızda olacağız arkadaşlar. Yalnız bunu çalışır halde bırakmayın. Bıraktığınızda traktörünüzü inanılmaz zorluyor. Zaten direktman X'e bastığınızda toplanırken kendi kendine kapanıyor. Onu söyleyeyim. İyi oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar.